Daha sonra çipli takip sistemiyle günlük hareketlerinin kaydedilmesi, harcadıkları enerji ve verim miktarının karşılaştırılması, verdikleri sütün yağ oranları gibi gerçek veriler doğrultusunda her birine özel beslenme programı başlatılıyor. Embriyo transferi ile elde edilen kombine melez cinslerimizden damızlık tedariği de sağlıyoruz. Böylelikle üretimin her safhasında kontrollü bir verimlilik politikası uygulanıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında otuz ton saat kapasiteyle faaliyete başlayan fabrikamızın başarısını katlayarak aynı kampüs içerisinde yüz ton saat çalışan ikinci fabrikamızı kurduk ve iki bin on beş yılında toplamda yüz elli ton saat kapasiteye çıkarttık. Firmamız iki bin sekiz yılına dek süregelen başarısını taçlandırdı ve bünyesine Expander teknolojisini entegre etti. Expander yem teknolojisi, yem üretiminde kullanılan bitkilerin besin içeriğini maksimum sindirebilir hale getiren bir süreçtir. Yüksek basınç ve ısı altında tutularak tahılların besleyici öğelerini tamamen açığa çıkartan bu teknoloji hem hastalığa yakalanma riskini düşürmekte hem de yemlerin sindirilebilir protein seviyesini en üst düzeye çıkarmaktadır. Yoğun basınç ve ısı işleminin diğer teknolojilere göre kısa tutulması, bu besin öğelerinin zarar görmeden muhafaza edilmesinde büyük bir avantaj sağlamaktadır. Bu sayede hayvanların gelişim ve üreme potansiyelleri artırılarak yüksek verim sağlanmaktadır. Geleneksel besi yöntemleriyle ulaşılması mümkün olmayan sağlıklı ve kaliteli yemler, müşterilerimiz için fiyat performans oranını en tatmin edici düzeye çıkarmaktadır. Fabrikamızdaki üretim süreci başta yetkin mühendislerimiz ve teknik personelimizin gözetiminde yürütülen tümüyle bilgisayar